Kuveyt Türk kırk soruda katılım bankacılığını sunar.
Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, bugün Allah nasip ederse istisna akdi nedir? Kısaca onu anlatmaya çalışacağız. İstisna kelimesi sanaa kökünden türeyen bir kavram. Sanat demek zaten malum, böyle kelime çağrışım yapsın diye söylüyorum. Sanat kökünden türeyen bir kavram. Bir şeyin üretilmesini talep etmek, istemek demek istisna aslında. Fıkhi tanımı ile söyleyecek olursak, ücret karşılığında nitelikleri belirlenmiş bir malın üretilmesini, imal edilmesini malzeme de sanatçıdan olacak şekilde talep etmek, istemek demek. Yani günümüzde daha büyük devasa işlerde bir müteahhite konut yaptırma, marangoza dolap yaptırma, altyapı işleri, santrallerin kurulması gibi bir sürü iş kolu var. Burada söz konusu olan bir akit. Malzemenin de sanatkardan, ustadan, müteahhitten, yükleniciden olduğu, işçiliğin, işin de ondan olduğu bir faaliyet sonucunda yeni bir mal ortaya çıkıyor. Buna eser deniyor, masnu. O eseri konu alan, eserin üretilmesini konu alan akit. İstisna akdinde bedelin peşin verilmesi zarureti söz konusu değil. Anlaşmaya göre hak edişler halinde dönemsel olarak ayarlanabilir. İşte malın belli seviyelerinde ödenecek şeklinde anlaşılabilir. Ya da işte yarısı peşin ki genelde piyasada insanlar, yükleniciler malzemeleri temin etmek için genel itibariyle yarısını peşin alırlar, yarısı da iş tesliminde şeklinde anlaşırlar. Bu bir piyasa örfüdür. Böyle bir zarureti yok fıkhi olarak. Tarafların karşılıklı anlaşmasına bağlı olarak tamamı peşin, tamamı sonra, zamana yayılarak iş bitiminde, iş bitiminden sonra taksitler halinde. Bunların hepsi mümkündür ödeme açısından. O bakımdan istisna akdinde böyle bir rahatlık söz konusudur. Tabi burada istisna akdinin hukuki mahiyetiyle ilgili olarak fukaha çeşitli tartışmalarda bulunmuşlar. Bu bir vaat midir? Yoksa baştan itibaren bir akit midir? Eğer akitse zimmette bulunan bir mebi üzerine kurulan bir akit midir? Yoksa zimmette bulunan bir mebi üzerine iş yapma şartı koşulmuş bir akit midir gibi biraz daha böyle işin fıkhi felsefesini diyelim ona yapan tartışmalar var. Bu zihin açması açısından bir akdin fıkhi temellendirmesini yapmak bakımından çok değerli bilgiler ihtiva ediyor. Pratik sonuçları da söz konusu ama ben bunlarla sizleri yormak istemiyorum. Burada sadece bizim Hanefi fukahası tarafından dile getirilen istisna ile ilgili bir temellendirme var. O güncel bir işleme çok benzediği için onu söylemek istiyorum. Hanefi fukahası tarafından istisna Akdi, fıkhi mahiyeti tartışılırken söylenen hususlardan bir tanesi de şu. İstisna akdi başlangıcı itibariyle icare, sonu itibariyle bey akdidir diyorlar. Yani teslimden biraz önce bir satış gerçekleşiyor ama o aşamaya gelinceye kadar bir hizmet alınıyor şeklinde bir temellendirme yapıyorlar. Tabi yine istisna akdi ile ilgili olarak hani malzemenin ve işçiliğin yükleniciden olduğu bir akit türüdür dedik. Bu akit türünün istisnai özelliklerinden bir tanesi de şu. Bu akitte gecikme cezası şartı koşulması caizdir. Peki yani normalde gecikme cezasını genel itibariyle caiz görmeyen fukaha burada da nasıl müsaade etmişler? Fukahanın itiraz ettiği gecikme cezası para borcunun gecikmesi halinde uygulanan cezadır. Ki bu konuda tartışmalı ama genel yaklaşım bunun caiz olmadığı yönünde. Halbuki istisna akdindeki borç bir iş borcu olduğu için o işin gecikmesi sebebiyle ceza şartı ileri sürülebilir. Örneğin siz bir müteahhitle anlaştınız. Sizin evinizi şu tarihte teslim edecek diye. Fakat onun o tarihte teslim edemeyeceği ihtimaline mebni bir ceza şartı ileri sürebilirsiniz. İşte vaktinde teslim edilmezse o dönemin raiç kira bedeli kadar aylık ceza öder gibi mesela. Veyahut da anlaşmaya bağlı olarak belli bir yüzde üzerinden ceza şartı ileri sürülmesinde bir beis görülmüyor. Çünkü bu bir para borcu değil, iş borcudur. İstisna akdi açısından istisna akdinde bilinmesi gereken hususlardan bir tanesi de şu. İstisna akdi tarafları bağlayıcı bir akit midir? Yoksa teslim öncesinde gayrı lazım, yani her iki tarafında vazgeçebileceği bir nitelik arz eder mi meselesinde bizim yine Hanefi fakihlerinin farklı kanaatleri söz konusu. Ama hukuki istikrar açısından tercih edilen ve bir dönem fetvaya esas kabul edilen ve günümüzde de daha ziyade katılım bankaları açısından uygulamalarda veyahut da insanlar arasındaki bu tarz ilişkilerde adı konmasa bile tercih edilen görüş İmam Ebu Yusuf'un görüşü diyebiliriz. İmam Ebu Yusuf'a göre eğer eser, masnu, sözleşmede konulan şartlara uygun olarak üretilmişse, herhangi bir problemi olmadan istenilen evsafta ortaya çıkmışsa o akit artık bağlayıcıdır. Geri dönülemez bir özellik arz eder. Dediğimiz gibi hukuki istikrarı korumak açısından hem mecellede, günümüzde de I O F denilen bir kuruluş var, I O F isimli. İslami Finans Kuruluşları için Muhasebe ve Denetleme Kurumu'nun İngilizce isminin kısaltması I O F. Bu kuruluşun yayınladığı şer'i standartlarda da istisna standardı var. Onlar da bu akdi bağlayıcı bir akit olarak görüyorlar. Bizim mecellede de Ebu Yusuf'un görüşü esas alınmış. Çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.
Kuveyt Türk kırk soruda katılım bankacılığını sundu.